Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan çok güzel, birbirinden güzel karlar arasında Instagram paylaşımı geldi. Yaptığı bu Instagram paylaşımı sevenleri tarafından çok beğenildi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için bir araya topladım. Sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.